Galatasaray Kulübü bu meseleyi yargıya taşıyor. Diyor ki Galatasaray Kulübü, Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak dün bir şey yaptı. Biz bunun önünü arkasını merak ediyoruz diyor Galatasaray Kulübü. Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulunuyor. Ne diyor? dokuz Şubat iki bin yirmi beş Pazar günü Galatasaray Adana Demirspor arasında oynanan maç öncesi, esnası ve sonrasında yaşanan süreçlerin aydınlatılması amacıyla adil mercilere gerekli başvuru kulübümüz tarafından yapılmıştır. Başvurduk diyor. Bunu aydınlatın kardeşim.
Çok üstü kapalı yapmışlar yalnız.
Galatasaray Spor Kulübü Türk futbolunda adaletin yanında yer almaya, sahada en iyi olup orada kazanmak için var gücüyle çalışmaya devam edecektir diyor. Şimdi Galatasaray Kulübü diyor ki Türkiye Futbol Federasyonu, ey Türkiye Futbol Federasyonu, biz senin sportif yargına falan inanmıyoruz. Sen çünkü her şeyin altını halının altına süpürüyorsun, her şeyin üstünü örtüyorsun diyor Galatasaray Kulübü. Ben bunu artık yargıya taşıyorum. Yargı bununla ilgili karar verecek diyor. Bak Galatasaray'ın bu başvurusu Cumhuriyet Başsavcılığı her bak Temiz Eller Operasyonu'nun start